Çocuklar, bakın ben Ali Asaf'a ne aldım sürpriz. Haberi yok. Şu an odasında oyun oynuyor. Ona götüreceğim ve bakalım ne tepki verecek. Pijamaskelileri bu ara çok seviyor. Ona sürpriz yapacağım. Ali Asaf'a bakalım beğenecek mi? Odasında oyun oynuyor şimdi çocuklar. Ben de ona sürpriz getirdim. Bunu çok seviyor ve çok istemişti. Biz de ona şimdi babasıyla sürpriz aldık. Şimdi odasında oyun oynuyor. Çocuklar gidelim bakalım. Bir de orada açarız bunu. Bakalım içinden neler çıkacak. Ali Asaf. Annesi bak sana sürprizim var. Saklıyorum çocuklar. Yok, kapat gözlerini anneciğim. Sana sürprizim var anneciğim. Bak bakalım. Ah! <laughs> Bakın çocuklar çok sevindi. Ali Asaf bunu çok istemiştin, hatırladın mı anneciğim? Dur dur bir dakika. Bunu çok istemiştin anneciğim, hatırladın mı? Biz de sana babanla bunu sürpriz aldık. Hadi açalım mı bunu? Tamam bir dakika çocuklar, biz açıyoruz hemen. Çocuklar şimdi Ali Asaf sabırsızlıkla bunu açacak. Bakalım içinden neler çıkacak? Biz de çok merak ediyoruz. Ali Asaf içindekileri merak ediyor musun anneciğim?
Evet.
Bakalım çocuklar içinden ne çıkacak? Ali Asaf çok merak ediyor bunu ya. Biz de çok merak ediyoruz.
Buradan açılmıyor şunu.
Evet şimdi Ali Asaf bunu açıyor. Çocuklar açmaya başladı Ali Asaf. Benim sana yardımcı olmamı ister misin anneciğim?
Ben açayım.
Aa, kendisi açacakmış çocuklar, gördünüz mü? Ali Asaf içindekini çok merak ediyor. Bakalım. Ay anneciğim şurayı bantlamışlar galiba. Sanırım benim orayı açmam lazım. Ondan sonra açılacak galiba anneciğim. Tamam mı?
Tamam.
Bir bakayım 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 çocuklar burayı bantlamışlar ya. Tüh, biz nasıl açacağız bunu Ali Asaf? Ne yapacağız biz? Hemen açmamız lazım. Biz çok merak ediyoruz çocuklar içindekini ya. Acaba ne koymuşlar içine? Açamadım anneciğim. Durun çocuklar, ben bunu hemen açıp geliyorum. Evet çocuklar paketin burasını açtık. Şimdi Ali Asaf dedi ki anne ben açmak istiyorum. Arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Bakalım ne çıkacak? Pijamaskelilerin ne çıkacak içinden? Biz çok merak ediyoruz. Dur şunu sökeyim anneciğim bir dakika. Hemen şunu sökelim. Ah orası çıkmıyor. Biz bunu saklayacağız. Evet bakın buraya koydum şimdi. Bununla bir şeyler yaparız belki dedi. Anneciğim bandı da mı söküyorsun? Ver bakalım bana. Onu şimdi birazdan çöpe atacağım. Evet bakalım çocuklar ne çıkacak içinden. Hadi bakalım Ali Asaf aç bakalım. Top gibi çocuklar bakın. Ay buraları da bantlamışlar anneciğim. Ne kadar çok bant vurmuşlar buna.
He.
Bir bakalım bakalım hemen şuradan bir bandı açayım anneciğim. Gerisini sen aç tamam mı? Bakalım çocuklar içinden neler çıkacak. Ay ay çocuklar bakın ne kadar çok bantlamışlar ya. Aa, niye bu kadar çok bantladılar acaba?
Aa, buldum ben açayım.
Acaba içinden ne çıkacak? Aa, aa, ay bunlar ne? Ali Asaf bir tane şeker gördüm. Aa, Oyun hamuru çıktı.
Bir tane de. Bir tane de.
Ama biz pijamaskelilerin şeylerini bekliyorduk. Bu ne? Aa, bakın çocuklar içine ne koymuşlar. Anneciğim bu neydi? Kedi çocuk muydu? Yok.
Yok.
Baykuş çocuk muydu bu?
Aa, tane.
Ha, kertenkele çocuk. Bakın çocuklar bunu da kumbara olarak yapmışlar. Galiba bunu da kumbara olarak kullanacağız ya. <laughs> Aa, içinden başka ne çıkmış?
Hadi bunu.
Bulut ve güneş çıkmış.
Hadi bunu.
Bir de böyle bir şeker çıktı.
Hadi biz bunu oyun hamurunu açayım hadi.
Aa. Evet çocuklar bakın içinden oyun hamuru çıktı. Hem de iki tane, sarı ve kırmızı.
Hadi açayım.
Şimdi bunları açacakmış Ali Asaf. Bu ne anneciğim peki? Buna ne koyuluyor? Galiba şunları koyuyoruz. Nerede o etiketler anneciğim? Etiketler heh, şuradaymış. Bu etiketleri galiba buraya yapıştırıyoruz. Ali Asaf pijamaskelileri çok sevdiği için belki onları elinin üstüne de yapıştırmak ister. Ali Asaf bana bir tane yapıştırır mısın anneciğim? Hani şey yapıyorlar ya, öyle değil öyle değil. Bak buradan bir tane çıkartabiliyor. Gel ben sana bir tane yapıştırayım mesela.
Hayır.
Elinin üstüne yapıştırayım, pijamaskeliler oldu. Getir. Aa, bakın bakın. Aa, Ali Asaf'ın elinin üstüne yapıştırdım. Bakın Ali Asaf pijamaskeli. Bana da yapıştır. Hadi bana da yapıştır. Kertenkele çocuk. Bunu da sen bana yapıştır hadi. Elimin üstüne yapıştır. Bakın çocuklar, getir elini anneciğim. Getir elini. Bakın biz pijamaskeliler olduk Ali Asaf'la.
Sen bunda.
Buna ne yapıştırılıyor acaba çocuklar, merak ettim. O kadar para verdik ya.
Sen ya ben de buna.
İçinde bir oyuncak çıkmadı, gördünüz mü? Sadece oyun hamuru koymuşlar.
Hadi bir daha yapayım.
Neyi yapacağız?
Şunu da.
Aa, bak bir tane de böyle gözleri var. Bir tane de böyle var. Bir tane böyle yapmışlar. Ali Asaf'ın elindekini de göstereyim. Bir de böyle yapmışlar. Aa, biz de bunu bari saklarız anneciğim, olur mu? Bak çok güzel oldu. Aa, bakın. Birazcık yırttık ama. <laughs> Ali Asaf.
Hadi bunu da yeme yapıttı.
Ah, gördünüz mü çocuklar? Çocuk, Ali Asaf diyor ki bunu da elime yapıştır. Aa, ne yapacaksın anneciğim ya? Uçacağım mı, kertenkele çocuk mu oldun sen? Ay çıkartamadım ya. Bir dakika hemen çıkartıyorum çıkartıyorum.
Kedi çocuk diye bu.
Evet, ellerimizi göster. <laughs> Bak ellerimizi. Çocuklar bakın. <laughs> Pijamaskeli olduk biz. Hamurlarımız da var. Bir şekerimiz var ve kalıplarımız var. Diğer kalıplarımızın yanına koyacağız bunları çocuklar. Bakalım bunlarla bugün neler yapacağız? Çocuklar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonra hoşça kalın. Hoşça kalın der misin? Hoşça kalın.